Ding, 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 ding.
Hı, Ketçap bende hiç ilgilenmiyor. Hep bebeğine bakıyor. Ke- keşke ben de bir büyük olsam. Artık ben de çalışmak istiyorum. He. Buraya geldim ve buna bineceğim. İnşallah teleferik bozuk değildir. Evet, geldim buraya. Şimdi burada kendimi büyük edeceğim ve benim de kanım olacak. Hayır, binmek istiyorum. Bindim, bindim, bindim. Aa, ben de bir büyük oldum ya. İnşallah kanım da gelir. İnşallah adım pembe olur herhalde. Geldi.
Ben neredeyim böyle? Burası da neresi böyle?
Buradasın şu an canım. Canım kedim. Seni çok seviyorum.
Hı, ben de seni seviyorum.
Ben de seni. Gel bir sağlanalım. Gel. Lütfen rica edersem gel.
Tamam ama son bir şartıyla. Gel ya. Hadi gel.
Gel da.
<laughs>
Ses mi geldi?
Hadi eve gidelim.
Tamam. Tamam o zaman sen ne yapıyorsun? Küçükken işte.
Hı.
Geldik.
Bu ev biraz kötü. Var.
Hı.
Ama bu bizim, bu benim eve layık değil ki. Bizim evimiz pem sarı olmalı. Baksana mutfak bile öyle. Değiştir dedim.
Öf tamam tamam. Kızma. Tam değiştireceğim. Ama son buyuracağım ne? Çocuğun beni yaptım işte.
Hı. Kes kes. Yap, yaptım tabii.
Ah, özür dilerim. Ben köpek maması yiyeceğim. Bebeğe bak. <laughs>
Ya bebek de çok tatlı.
Üf, tatlıysa tatlı. Ver bebeğime. Hem.
Öf tamam, niye?
Bebe!
Ne oldu?
Bebeğimi versene. Seni.
O ama ne olacak? Ben de Aa, na, kim bebeği aldı elimden?
Tamam, tamam yapıyorum yemek.
Lan ayağını niye ısırdın? Sen ne yaptın? Aa, yapma, bırak beni. Art Kette buna bir çare bul. Ben hep
Ha, tamam o zaman bebeklerimizi yanına koyalım. Onlar oynasınlar.
ama o o beni hep tırmalıyor, ayağıma ısıldı.
Ha, o, ya, ya da e, bir şey olmaz benim bebeğime. Ben bakarım ona. Hadi ben koyayım bebeğime.
Heh, ne olacak galiba bilmiyorum.
<laughs> Hayır oğlum. Galiba sanırım bu bebek deli ve karın da deli. Onu bir gün öldüreceğime söz veriyorum.
Tamam o zaman. Ee,
Aramızda.
tamam.
Saat çok geç.
Geldim aşkım.
Sen niye bu kadar?
Ee, çünkü geç geldim.
Ye. Yemelisin.
Ham. Bunu şimdi.
Ah, iyi oluyor tatlım.
Ee, ne oluyor bana?
Sanırım öleceksin.
E sen ne biçim bir kadınsın lan?
Öksür şimdi. <laughs> Yaptığına bak, görmüyor musun? Çocuk ağlıyor.
Sen nasıl bir annesin? Artık senden ayrılıyorum ben.
Hop hop hop, öyle eve gitmek yok tatlım.
Hayır bana ne?
Hayır gitmeyeceksin işte.
Hayır sana ne lan? Sen benim asistanım değilsin. Yürü git.
Gidersen geç, ben karışmıyorum.
Öf tamam be. Ne biçimsin?
Sen de öylesin tatlım. Sus. Hem benimle konuşma.
Azıcık şunu da öldür Catnap. Hep bana kötü davranıyor.
Ama nasıl öldürebilirim ki? O iki kişi, biz de iki kişiyiz ama. Bakın burada kim varmış? Benim kocam varmış.
Benim şurada bir varmış.
Sen bana ne sanıyorsun tatlım?
Evet tabii ki.
Sen benim ka- Ah, tabii ki de öldürmeye çalışıyorum küçük kedi. Hadi şimdi saldıralım. Dur yapma. Ah.
Al.
İşte artık hayatın sonu. Ve sen sen benim kankamı mı öldürmeye çalışıyorsun?
Yürü git lan.
E, tabii ki de küçük kedi. Sen sus oradan. Manyağın tekisin zaten.
Ah. Evet.
Hayır dur. Ah.
Al şimdi bunu.
Ha.
Al.
Artık hayatının sonu tatlım.
Aa, ama bunu yapma. Yapmamalısın. Lütfen gö gözünü seveyim yapma bunu.
Hayır. Sen de git. Sen karışma küçük kedi. Öyle mi olacak?
Bilmiyorum.
Öyle işte, tamam, seni öldürmem bırakıyorum tatlım. Bebe. Goodbye. Bye bye dog day.
Bye bye.
Hayır. Dog day iyisin.
İyiyim. Evet.
Son. Yapma. Oh rahatladık. Biz özür dilerim.
Özür dilerim. Ama o kadar. On, onlar ben saldırdı. O kadar.
Bir şey olmaz tatlım.